Türk Haber ekranlarından merhaba. Ben Saliha Gençerdem. Doğaya ve insana saygılı program Az Eşya'ya hoş geldiniz. Bir önceki bölümümüzde yavaş moda üzerine konuşmuştuk. Bugün yavaş ve sürdürülebilir modanın bir devamı olarak kapsül dolap yaklaşımı üzerine konuşacağız. Birbiriyle uyumlu ve az parçadan oluşan, her bir parçasını giymekten keyif aldığınız bir giysi dolabı hayal edin. Kapsül dolap, giysi dolabımızı sadeleştirmeyi sağlayan ve daha kullanışlı hale getiren bir düzen kurmak anlamına geliyor.
Kıyafetlerle dolu giysi dolabınızın önünde ne giyeceğinizi bilmediğiniz anlar oldu mu? Sayısız giysinin arasında umutsuz bir şekilde seçim yapmaya çalıştığınız ama hiçbir giysiniz yokmuş gibi hissettiğiniz anlar. Bunu sık yaşıyorsanız ne kadar can sıkıcı ve zaman alan bir durum olduğunu bilirsiniz. Özellikle sabahları evden erken çıkmanız gereken zamanlarda çok daha sıkıcı bir hal alır. Giyinmeyi başlı başına yapılması zor bir iş haline getirir. Giyecek bir şey bulamadığımızdan sanki hiç giysimiz yokmuş gibi hissederiz. Bu his bizi alışveriş yapmaya teşvik eder. Aslında çok fazla giysimiz vardır ama yine de çok az giysimiz varmış gibi hissederiz. Programımızın bu bölümünde bu sorunu çözeceğimize inanıyorum.
Kapsül dolap bu soruna çözüm olarak ortaya çıktı. Karmaşık ve kalabalık giysi dolaplarının yerine bizi yormayan, giyinmeyi zor bir iş olmaktan çıkaran giysi dolabı olarak tanımlayabiliriz kapsül dolabı. İhtiyaçlarınızı karşılayacak şekilde tasarlayacağınız bu dolap giyinmek için harcadığınız düşünme süreçlerini de çok kısaltacak. Düzene ihtiyacınız olduğu bir dönemdeyseniz buna giysilerinizi gözden geçirerek başlayabilirsiniz.
Son zamanlarda sıkça konuşulan kapsül dolabın farklı tanımları olsa da bütün tanımların özünde sadeleşmek var.
Kapsül dolap kavramı 1970'li yıllarda tasarımcı Susie Faux ile hayatımıza girdi. Faux, Londra'da bir butiğin sahibiydi. İsim sahibi Faux olsa da bu kavramı yaygınlaştıran kişi Donna Karan'dır. Karan 1980'lerde iş kadınları için bir koleksiyon hazırladı. Koleksiyonun adı Seven Easy Pieces, yani 7 kolay parça. Karan'ın hazırladığı bu koleksiyondan sonra kapsül dolap kavramı popülerleşti. Kavramın icadının üzerinden 50 sene gibi bir zaman geçti. Günümüzde büyük bir ivme yakalayan kapsül dolap daha az kıyafetle daha kolay giyinmenin bir yolu olarak pek çok avantajıyla öne çıkıyor.
Giysilerimiz hayatımızda sadece fiziksel olarak yer almazlar. Birlikte anılar biriktirdiğimiz parçalarımızdır. Anılarımızı bize hatırlatırlar. Bunun yanında biçimleriyle kimliğimizi yansıtırlar. Dokuları ve kumaşları bizde bazı hisler bırakır. Giysi dolabımız kapsül anlayışında olsa da olmasa da giysilerimizle daha güçlü bağlar kurduğumuzda hayat kalitemiz artacaktır.
Kapsül dolap oluşturulurken bir takım aşamalar var. İnternete girip farklı kaynaklara baktığımızda bu aşamalar değişiklik gösterebiliyor. Böyle bir dolap oluşturmanın temel amacı sadeleşmek, birbiriyle uyumlu temel parçalardan oluşan bir dolap düzenlemek ve tabii giysi sayısını az ama yeterli tutmak. Dolabımızda yeterli sayıda ve birbiriyle uyumlu giysiler olduğunda elbette zamandan ve yerden de tasarruf edeceğiz. Sabah erkenden hazırlanırken seçim yapmamız kolaylaşacak. Bugün ne giyeceğim kaygımızı oldukça azaltacak bir giysi dolabımızın olması harika olmaz mı? Ayrıca kapsül dolap düzenine geçmenin en önemli getirilerinden biri de daha az tüketim yapmak. Çünkü bu dolap düzeninde zamansız ve birbiriyle uyumlu parçalar seçiliyor. Bu sayede alışveriş yapmaya, yeni giysiler almaya duyulan ihtiyaç azalıyor. Tüketimimizi azaltmak doğrudan dünyayı daha az kirletmemizi sağlıyor. Giyim sektörü dünyayı kirleten sektörlerin başında geliyor.
Kapsül dolap oluşturulurken kesin kurallar yok. Ama kapsül dolabınızın kendinize göre tasarlanmış olması gerekiyor. Bu şahsınıza özel bir dolap. Elbette farklı kaynaklardan, internetteki başka örneklerden fikirler edinebilirsiniz. Ama birebir kopyalayarak bir dolap oluşturmak, dolabın size özel olmasının önüne geçecek. Doğrudan sizin zevklerinizi ve ihtiyaçlarınızı yansıtmayacağı için uzun vadeli olmayacaktır. Bu nedenle kapsül dolap oluşturulurken kendi ihtiyaçlarımızı göz önünde bulundurarak hareket etmeliyiz. Şimdi genel bir çerçeve çizmek adına nasıl bir yol izleyebileceğimizden bahsedeceğim.
Öncelikle var olan giysi dolabımızı gözden geçirelim. Bu işlemi mevsim bitişlerinde yapmamız daha faydalı olacaktır. Tüm dolabınızı aynı anda değiştirmek zorunda değilsiniz. Mevsimlere bölmek işinizi kolaylaştıracaktır. Koca bir kış boyunca hiç giymediğimiz giysilerimiz olabilir. Yaz sonunda dolabımıza baktığımızda o giysiyi hiç giymediğimizi fark ederiz. Diğer giysilerimizle uyumlu olmayan, belki sadece bir iki kere kullandığımız giysilerimiz de vardır. Bu birkaç kere kullandığımız giysilerimiz diğer giysilerimizle uyumlu mu değil mi diye düşünürken harcadığımız zamanı ve kaygıyı da unutmayalım. Bu hiç kullanmadığımız veya birkaç kere kullandığımız giysilerimizi dolabımızdan çıkarmakla işe başlayabiliriz. Bu giysileri yakınlarımızla paylaşabiliriz. Bana göre en güzel geri dönüşüm tekrar kullanmak ve paylaşmak. Giysi dönüşüm kutularına atarak da sürdürülebilirliğini sağlayabiliriz. Bu giysileri dolabımızdan çıkardığımızda epeyce yer açılacak.
Kullanmadığımız kıyafetleri ayıklarken ayrılmaya kıyamadığımız parçalar da olacaktır. Bizi yansıtmayan ama hediye olduğu için atmaya kıyamadığımız parçalar. Belki bir gün kullanırız diye dolabımızda tuttuğumuz giysiler. Hediye olduğu için dolabınızda tuttuğunuz ama size büyük olan bir ceketin kapsül dolabınızda yeri yoktur. Bu giysilerden uzaklaştığımızda dolabımızı kullanmak daha da kolay olacak. Bazı giysilerimizi ise özel günlerde kullanırız ve çoğunlukla hayatımızda bir kere alırız. Bu kapsama giren birkaç parça istisna giysinizi dolabınızda tutabilirsiniz. Bu noktada dikkat etmemiz gereken şey istisna giysilerimizin birkaç parçayı geçmemesi. Eğer sayı artarsa giysi azaltmak yolunda çok fazla ileri gidemeyiz. Kullanmadığımız giysilerden uzaklaşınca ruhani ve fiziksel olarak yaşayacağımız arınma bize iyi gelecek. Sadeleşmeye başladık bile.
Bu aşamanın ardından nasıl bir giyim tarzımız olduğunu düşünelim. Günlük hayatımızda yer aldığımız ortamlar bu aşamada önemli. Çalışıyorsak iş hayatımızda nasıl giyinmemiz gerektiğini, öğrenciysek okulda nasıl giyinmeyi sevdiğimizi gözden geçirelim. Sosyal hayatımızda tercih ettiğimiz giyim tarzını ve evde nasıl giyinmeyi sevdiğimizi düşünelim. Yani yaşam tarzımızı ve zevklerimizi düşünerek hayatımızı kategorilere ayıralım. Bu kategoriler resmi, günlük, eğlence, şık ve spor gibi kategoriler olabilir. Bu aşamada hayatımıza gerçekçi yaklaşmamız gerekiyor. Gerçekten nasıl bir yaşam tarzımız olduğunu iyi anlarsak daha gerçekçi ve kolay bir dolaba sahip olabiliriz. Bir ofiste çalışıyorsak ve klasik giymemiz gerekiyorsa spor giysilere olan ihtiyacımız azdır. Spor giysilerle dolu bir dolap bizim işimizi kolaylaştırmaz. Bütün gün ayakta durmamız gereken bir işimiz varsa klasik ya da topuklu ayakkabılar işimize yaramayacaktır. Dolabımızda günlük hayatımıza ait olmayan giysiler varsa bu durum hazırlanmamızı zorlaştıracak, gereksiz bir kalabalık yaratacak.
Hayatımızda hangi ortamlarda bulunduğumuzu belirlemek bizi ihtiyacımız olmayan ya da kullanmayacağımız giysileri satın almaktan uzaklaştırır. Nasıl bir tarzımız olduğunu bilmek, yaşamımızı geçirdiğimiz ortamlarda ihtiyacımız olan giysileri bilmek bizi kullanmayacağımız giysiler almaktan alıkoyar. Bu benim ihtiyacım olan bir şey değil, kullanmayacağım bir giysi diyerek o giysiyi almaktan uzaklaşırız.
Hepimizin dolabında giyinmeyi çok sevdiğimiz ya da elimizi bile sürmediğimiz giysiler vardır. Her gün giysem bıkmam dediğiniz giysileri gözden geçirin. Kendinizi o giysilerin içinde hayal edin. O kıyafetleri giydiğinizde ne kadar rahat ve iyi hissettiğinizi hatırlayın. Kapsül dolap oluşturmanın size sağlayacağı en büyük faydalardan biri de aslında bu. Dolabınız her gün kullanmaktan bıkmayacağınız giysiler, ayakkabılar, çantalarla dolu olacak. Sizi yansıtan ve içinde mutlu hissedeceğiniz eşyalardan oluşan bir dolabınız olacak.
Hangi tarz giysilere ihtiyacımız olduğunu belirlerken dikkat edilmesi gereken önemli bir konu da renk seçimi. Renk seçiminde öncelikle temel bir renk belirlememiz gerekiyor. Ardından temel rengimizle uyumlu tonlar belirleyelim. Kendi zevkimize göre sevdiğimiz canlı renklerden ve üzerimizde taşımayı sevdiğimiz desenlerden de ekleyebiliriz. Belirlediğimiz temel renk, temel renge uyumlu tonlar, canlı renkler ve desenlerle elimizde bir renk kartelası oluşacak.
Kapsül dolabınız sevdiğiniz renklerle dolu olacak. Bu renkler birbirine uyumlu olduğu için giysilerimizi birleştirmek ve takım yapmak daha da kolay olacak. Siyah, kahverengi, lacivert gibi renkler pek çok renkle uyum sağlar. Örneğin temel renk olarak siyahı seçebiliriz. Beyaz ve krem renklerini de siyah renge uyumlu renkler olarak belirleyebiliriz. Canlı renk olarak kırmızıyı tercih edebiliriz. Desen olarak çizgiliyi seçebiliriz. Bu seçimler tamamen kendi zevkimize göre değişir. Zevkler ve renkler tartışılmaz cümlesini kurmanın tam yeri.
Kapsül dolabınızı yerleştirirken dilerseniz giysilerinizi renklerine göre konumlandırabilirsiniz. Birbirine uyumlu tonları yan yana yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde uyumu daha iyi yakalarsınız. Kıyafet seçim süreciniz de oldukça kısalacaktır. Mevsimlere göre renk seçimleri de yapabilirsiniz. Kışın daha koyu renkleri, yazın daha açık ve pastel tonda renkleri tercih edebilirsiniz. Dilerseniz tek bir renkle, dilerseniz değişik renklerle dolu bir dolap oluşturabilirsiniz. Elbette tüm bunlar kişisel zevklerinize kalmış. Kapsül dolabınız siz nasıl isterseniz öyle olmalı.
Örneğin siyah pantolon sizin için vazgeçilmez bir giysi ise dolabınızda olmalı. Ama asla kullanmayacağınız bir giysi ise dolabınızda yeri yok. Bu yüzden tamamen kendi beğenilerinize ve ihtiyaçlarınıza göre bir dolap oluşturmalısınız. Yünlü hırkaların içinde rahat hissetmiyorsanız alışveriş yaparken yünlü hırka almaktan kaçınmalısınız. Neleri sevmediğinizi, neyin içinde rahat ettiğinizi net bir şekilde bilirseniz gereksiz alışveriş yapmaktan kurtulursunuz. Beğeniler ve ihtiyaçlar kişiden kişiye farklılık gösterir. Kimimiz gömlek giymeyi sever, kimimiz tişört giyince mutlu olur. Kimimiz elbise giyince rahat eder, kimimiz pantolon giyince daha iyi hisseder. Bu nedenle kapsül dolapta olması gereken temel parçalar kişiden kişiye değişir.
Renk kartelamızı da zevkimize göre oluşturduktan sonra sıra dolabımızı oluşturmaya geliyor. Dolap oluşturmak derken kastettiğim her şeyi yeniden almak değil elbette. Kapsül dolabın amacı kesinlikle bu değil. Fazlalıklardan kurtulduğumuzda elimizde kalan giysilerle ve varsa ihtiyacımız olan giysileri almakla oluşturmaktan bahsediyorum. Bu aşamada da yine bir sınıflandırmadan faydalanmamız gerekebilir. Giysilerimizi türlerine göre kategorilere ayıralım. Üst giyim, alt giyim, dış giyim, ayakkabılar ve aksesuarlar gibi.
Şimdi birlikte hayali bir kapsül dolap oluşturalım. Hayali kapsül dolabımız kışlık. Ayakkabı olarak 2 tane spor ayakkabı ve 2 tane botumuz olsun. Toplamda 4 ayakkabı. 10 tane üst giyim parçamız olsun. 4 tane alt giyim parçamız. Çanta kullanan bir birey olduğumuzu varsayıyorum. 2 tane de çantamız olsun. Dış giyim olarak bir ceket ve 2 tane mont ekleyelim dolabımıza. 3 tane de dış giyim parçamız oldu. Toplamda 23 parçadan oluşan bir kapsül dolabımız oldu. Bazı internet kaynaklarında kapsül dolapta bulunması gereken parça sayısı da veriliyor. Örneğin 35-40 parçadan oluşan bir kapsül dolap yapmak da mümkün. Az önce bahsettiğim 10 parça üst, 4 parça alt, 3 parça dış giyim parçasını ve 4 ayakkabıyı ele alalım ve biraz matematik biliminden faydalanalım. 23 parçadan oluşan dolabımızda tüm parçaları birleştirip kombin yapabilirsek hesaplarıma göre 480 farklı kombin elde edebiliyoruz.
Aslında burada en önemli nokta giysilerimizin birbirleriyle uyumlanabilir olması. Diğer bir deyişle kombin yapılabilir olması. Basit parçalar seçmek uyumlanabilir olması açısından işimizi çok kolaylaştıracak.
Giysilerimiz birbirleriyle uyumlu olursa az parça giysiden çok fazla kombin yapabiliriz. Giyim ihtiyacımız sadece üst, alt ve dış giyimden oluşmuyor. Ayakkabılar, çantalar ve aksesuarlar da var. Bu parçaları da beğenilerimize ve ihtiyaçlarımıza göre seçmemiz gerekiyor. Aslında kapsül dolap yapmanın temel noktası da bu diyebiliriz.
Her mevsimin hava koşulları farklı incelikte ve kalınlıkta giysilere ihtiyaç duymamıza neden oluyor. Ancak her mevsim kullanabileceğimiz giysiler de var. Örneğin desensiz beyaz ya da siyah tişörtler neredeyse her şeyle uyumlu, her mevsim kullanılabilir. Kışın hırkamızın içine giydiğimiz tişörtü yazın tek başına kullanabiliriz. Yazın giydiğimiz beyaz gömleğimizi kışın kazağımızın içine giyerek de kullanabiliriz. Pamuklu kumaşları tercih edersek her mevsim kullanabileceğimiz giysilerimiz olur.
Kapsül dolabımızdaki giysi sayısını az tutabilmenin yolu basit parçaları seçmekten geçiyor. Basit ve sade parçalar bu dolap düzeninde çok önemli. Sade ve zamansız olmaları onları önemli kılıyor. Basit ve temel parçalar her koşulda giyilebildikleri için de çok önemli. Doğayı korumak için dolabımızdaki parçaların üretim aşamalarına da dikkat etmeliyiz. Daha önceki bölümlerimizde bahsettiğimiz gibi sürdürülebilir bir şekilde üretim yapan markaları tercih etmeliyiz. Kaliteli kumaşları tercih edersek giysimizin kullanım ömrü de uzayacaktır. Bu sayede giyim alanında yaptığımız tüketim de azalacak.
Bu aşamaların hepsinden sonra hayat tarzımıza ve sevdiğimiz renklere göre ihtiyacımız olan giysilerden oluşan dolabımız kullanıma hazır. Artık kendimizle uyumlu, birbirleriyle uyumlu parçalardan oluşan bir kapsül dolabımız var. Hazırlanırken ne giyeceğim, giyecek hiçbir şeyim yok cümlelerini kurmayacağız. Zamandan ve yerden tasarruf edeceğiz. Ve tabii ki giyim harcamalarımız da çok azalacak. Çünkü uyumlu ve zamansız parçalardan oluşan bir giysi dolabımız var.
Kapsül dolabınız için öncelikle elinizdeki parçaları değerlendirmeniz gerektiğini unutmayın. Var olan giysileri değerlendirdikten sonra eksikleriniz çıkabilir. Temel eksiklerinizi belirleyin ve bir liste yapın. Bu listeye uygun olarak eksiklerinizi tamamlayın. İhtiyacınız olmayan şeyleri alarak kapsül dolabınızda karmaşa yaratmayın. Eski, yırtık ve lekeli parçaları gözden geçirin. Tamir edilebilir olanlarla ilgilenin. Her zaman yenisini almanız gerekmediğini biliyorsunuz. Sık sık ihtiyacınız olan o tişörte ulaşmak için 2 senedir giymediğiniz kıyafetlerle uğraşmanız yorucu, sürdürülebilir değil. Kullanmadığınız, sevmediğiniz giysiler dolabınızda neden yer kaplasın? Fiziksel olarak kapladığı yerin yanında size verdiği sıkıntı da cabası.
İlk bölümümüzde bahsettiğimiz gibi internet artık bütün imkanlarıyla hayatımızın içinde. Tüketim alışkanlıklarımızı da değiştirdi. Özellikle de sosyal medyada karşımıza çıkan influencerlar ve reklamlar aracılığıyla yoğun olarak tüketme baskısı altında bırakılıyoruz. İçinde bulunduğumuz tüketim toplumu sürekli olarak yeni ihtiyaçlar üretiyor. Günlük hayatta yaşanan duygusal boşlukların tüketim yoluyla giderilebileceği algısı yaratılıyor. Ama son yıllarda çevresel kaygıların artmasıyla sosyal medyada da sürdürülebilir yaşamla ilgili paylaşımların arttığını gözlemliyoruz. Elbette bütün influencerlar bizi tüketmeye yönlendirmiyor. Bu hızlı ve sistemli tüketim dünyasında kaynakların sınırlı olduğu bilinciyle hareket eden influencerlar da var. Çevreye ve sürdürülebilir yaşama dikkat çeken bazı influencerlar sürdürülebilir yaşam biçimlerini konu ediyor. Sürdürülebilir yaşama dikkat çeken sosyal medya ünlülerini influencer'dan farklı bir kavramla nitelendiriyoruz. Almanca bir terim olan Sinnfluencer kelimesiyle. Kelime Almanca Sinn yani amaç, anlam ve ruh, bir de İngilizce influencer yani etkileyici kelimelerinin birleşiminden oluşuyor.
Sinfluencer'lar hızlı tüketim alışkanlıklarının dünyaya verdiği zarar, sürdürülebilir moda, plastik kullanımının nasıl azaltılacağı, geri dönüşüm yapma pratikleri gibi konularda paylaşım yapıyor. Bunların yanı sıra bitkisel bazı kozmetik ürünler ve yanlış tarım politikaları gibi konularda da paylaşımda bulunuyorlar. Tüketim alışkanlıklarının değiştirilmesiyle doğayı koruyabileceğimiz üzerine kişisel deneyimlerini paylaşıyorlar. Son yıllarda giderek artan tüketim miktarı göz önüne alındığında az tüketmeye teşvik eden sinfluencerların paylaşımlarının daha da fazla önem kazanacağını söylemek yanlış olmayacaktır.
Kapsül dolaba sahip olmanın hepimize farklı faydaları olacak. Ne giyeceğimiz konusunda seçim yaparken harcadığımız zaman azalacak. Kimliğimizi yansıtmayan kıyafetleri dolabımızdan uzaklaştıracağız. Hızlı moda kültürünün dayattığı modası çabuk geçen ürünler yerine zamansız ve her koşulda bizi mutlu edecek giysilerimiz olacak. Giysilerimizle bağ kurabileceğiz. Kişisel bir dolabımız olacak. Kendimizi ve tarzımızı daha iyi yansıtacağız. Dolabımız daha düzenli olacak ve kolay kolay dağılmayacak.
Birbirleriyle uyumlu giysilerimiz olduğu için alışveriş yapmaya olan ihtiyacımız azalacak. Giyim için harcadığımız bütçe de azalacak. Minimal ve sade bir yaşam düzenine geçeceğiz. Sadeliğin verdiği özgürlükle enerjimizi farklı alanlara aktaracağız. Kendimize ve sevdiklerimize daha fazla zaman ayıracağız. Böyle bir dolap düzenine geçtiğinizde kısa sürede hazırlanabildiğinizi fark edeceksiniz. Az parça giysiyle çok fazla kombin yapabileceksiniz.
Kapsül dolap düzenine geçmenin bize zihinsel bir özgürlük verdiğini de düşünüyorum. Geçici moda trendlerini takip etmeden, zamanımızı harcamadan kendimize odaklanabileceğimiz bir alan yaratmış olacağız. Az ama yeterli sayıda giysiye sahip olmak, hızla akan günlük hayatımızda işimizi çok kolaylaştıracak.
Kapsül dolap alışveriş yapmanızın önünde bir ceza değildir. İhtiyacımız olan eşyayı almakta elbette özgürüz. Amacımız giysi dolabımızın yaşamımıza ve zevklerimize uygun olmasını sağlamak. Dolabımızda gerçekten kullanacağımız giysilerin olması. Hızlı modanın etkisinde kalıp kullanmayacağımız giysileri almamak. Kendimizi tanıyarak günlük alışkanlıklarımıza uygun alışverişler yapmak. En önemli amacımız da daha bilinçli tüketimler yaparak doğayı korumak.
Dolabınızda ait hissettiğiniz, sevdiğiniz giysilerin olması gerçekten güne başlarken isteğinizi artıran bir durum. Sadece güne başlarken değil, günün her anında kendinizi iyi hissetmenizi sağlar. Bir toplantıya giderken ya da özel bir buluşmaya giderken daha rahat hissedersiniz. İçinde güzel ve rahat hissettiğiniz giysilerle gittiğiniz etkinlikleri hatırlayın. Böyle günler daha faydalı geçiyor.
Hızlı moda ürünleri yerine el emeği ürünler kullandığımızda kendimizi daha özel hissederiz. O eşya size özel yapılmıştır ve her bir aşamasında emek vardır. El emeği ürünleri kullanmak da giysiyle olan bağımızı artırır. Daha uzun süre kullanmak isteriz. Böylece yaptığımız tüketim miktarı da azalır. Doğayı daha az kirletmiş oluruz. Ekonomimize katkı sağlar.
Şimdi size yine bazı sorularım var ama bunlar cevaplaması cesaret isteyen sorular. Başlıyoruz. Şu anki dolabımda ihtiyacım olmayan giysiler var mı? Kıyafetlerim günlük hayatımın her anında bana fayda sağlıyor mu? Az ama uyumlu giysilerle iyi hissetmek mümkün mü? Kapsül dolap yapmak hayatımı kolaylaştırır mı? Bu soruları kendimize ve çevremizdeki insanlara soralım. Cevapları birlikte arayalım. Kendimize dürüst olursak tüketim alışkanlıklarımızı da değiştirebiliriz.
Doğaya ve insana saygılı program Az Eşya'nın bugünlük sonuna geldik. Ben Saliha Gençerdem. Bir sonraki bölümde Türk Haber ekranlarında yeniden sizlerle olacağız. Dünya daha fazla tüketmemizi istemiyor.